Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Şimdi kameralarımızı Kuzey Londra'da Edmonton Shopping Center'ın içinde bulunan Demirci Perde'nin showroom'una çeviriyoruz. Birbirinden farklı tül perdelerin yanı sıra son model blind çeşitlerini de ekranlarınıza getiriyoruz.
Demirci Perde'nin Edmonton Shopping Center'da bulunan şubesine geldik. Yanımızda da Gülay Hanım var. Birazdan bize önümüzde bulunan perde modellerinden bahsedecek. Özellikle programımızı takip edenler bilirler. Demirci Perde'nin geçtiğimiz hafta yeni açılan Walthamstow şubesindeydik. Farklı perde modellerini yine orada da gördük. Burada da yine birazdan iki bin yirmi bir model perdelerden de bahsedeceksiniz. Dilerseniz hemen önümüzdeki farklı kumaşlardan bahsedelim. Gülay Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Bunlar lockdown'da sonra getirdiğimiz yeni ürünlerimiz. Taç ve Brillant'ın yeni iki bin yirmi bir modelleri. Şu anda yir-, iki bin yirmi bir modelleri hepsi Demirci Perde'de mevcuttur. Şuradan başlayarak gösterebiliriz.
Buyurun.
Ee, böyle serpmeli, serpme desenli, beyaz. Şu şekilde gri. Hem serpmesi var hem de dümdüz. Gri çok moda biliyorsunuz. İnsanların çok büyük bilgisi var böyle şeylere. Şu şekilde bir tülümüz var. Ee, bunu daha seyrek bir pileyle ve çok görüntüsü hoş blind şeklinde yapıyoruz ve çok, e, birkaç kişiye yaptık. Çok gayet beğendiler yani çok güzel oldu. Şöyle sadece alta desenli ve sade, <laughs> sade tercih edenler için böyle sadece alta desenli, bütün her tarafı dümdüz, beyaz.
Biraz daha sade herhalde.
Bunun üç çeşidi var elimizde. Ee, gold, bir de silver, e, beyaz. Üç çeşit rengimiz var bunda. Bu da daha böyle şık, böyle daha süslü seven insanlar için. Ee, bunun da iki üç çeşidi vardır. Bu şekilde ince, daha böyle kalın tercih etmeyenler için.
Evet. Bunlar tüller.
Bunlar tüller ve bunlara benzer birçok değişik modellerimiz var. Yani bunlar da sadece örneğin şunun benzerini ya da şunun benzerini, bundan birçok çeşitimiz arkada var. Buraya geldiklerinde kendileri görebilirler yani müşteriler. Bunların yanı sıra fon kumaşlarımız da geldi. Gayet şık ve çok güzel. Hatta showroom'umuzda asılı görecekler.
İzlediklerinde. Yeni perde aksesuarları geldi. Tyvek genelde çok isteniyordu ve hazır perdeler geldi. Şu anda şubelerimizde hazır perdelerimiz mevcuttur. Zebra, dantel, rolo her ölçüde elimizde mevcuttur. Daha uygun bir fiyata alıp kendileri takabilirler. Eğer isterlerse montajını da yine biz yapabileceğiz. Kırlent ve havlu çeşitlerimiz geldi. Gelip görmelerini tavsiye ederim. Gayet şık şeyler geldi. Evet, lockdown'dan sonra çok yeni ürünler, çok şık e, modeller geldi.
Müşterilerinizi bekliyorsunuz diyorsunuz. Edmonton Shopping Center'ın içerisindeki şubedeyiz. İki farklı şube var. İsterseniz onları da bir hatırlatalım.
Şu anda Edmonton Green Shopping Center'ın içerisindeki şubedeyiz. Zaten Demirci e, olarak iki şubemiz var. Biri Walthamstow, Akdeniz Market'in bitişinde yerimiz. E, süpermarketin bitişindedir. Biri de Edmonton Green Shopping Center'ın içinde.
Yani şu an içinde bulunduğumuz şubeden bahsediyoruz. Edmonton Shopping Center'ın içerisindeki şube. Bununla birlikte şimdi farklı blind modelleri de görüyoruz. Hatta şimdi birazdan göstereceğiniz modeller de herhalde şu an e, çok tutulan bir model.
E, bizde her çeşit perde mevcuttur. Yani yok yok. Zebra blind, wooden blind, tül blind, rollo blind, vertical, silüet. Yani ne istiyorlarsa hepsini yapıyoruz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Müşterilerimizin bizde wooden blind olduğunu düşünmüyorlar. Ee, bizde wooden blind da var ve her çeşit, her renk var. Şu şekilde göstereyim ben. Ee, gri, krem, beyaz her rengimiz vardır. Ölçü olarak iki ölçüde yapabiliyoruz. Ee, otuz beş ve elli milim olarak yapabiliyoruz. Bunlar da diğer renklerimiz. Böyle gösterelim. Fiyat olarak da fiyatlarımız gayet uygundur. Yapan kişiler çok memnun kalıyor yani. Bu çeşitlerin içinde olan bazıları waterproof. Özellikle banyolara falan öneriyoruz. Şişme falan yapmıyor. Silindiğinde çizilme falan yapmıyor.
Wooden blind çeşitlerinden.
Wooden blind çeşitlerinden, evet. Ee,
Diğeri, diğerinden de biraz bahsedersek.
diğeri de bu şekilde mat ve high gloss'lar var. Mat tercih edenler ya da high gloss tercih edenler kendi seçimlerini yapabiliyorlar bu şekilde.
Bu orijinal tahta.
Bu orijinal tahta, evet, bunlar orijinal tahta. Gayet.
Yeni yeni e, nesil bir perde çeşidi mi diye sormak istiyorum.
Bu son bir senedir wooden blind çok moda.
Evet.
Türkiye'de de burada da çok moda. İnsanlar daha çok şu anda wooden blind'a yönlendi.
Öyle mi?
Gayet de
Artık eskisi gibi böyle tül perde falan çok kullanılmıyor mu?
iki bin yirmi birin tüllerini görürlerse inanıyorum ki tül yapacaklar.
Öyle mi?
Çünkü birkaç sene öncesine kadar blind çeşitlerine gittiğimiz için daha çok tül perde çeşitleri fazla yoktu. Ama şu anda gelip görsünler, inanın çok güzel tül perdeleri çıkartmışlar. Hatta ben de kendi evime yapmayı düşünüyorum. Gayet şıklar yani, çok güzeller.
Şu- Bu elinizdeki nedir?
Bunlar bir iki senedir aslında varlar ama şu anda biz bu dantel dediğimiz altına rolo blind yapıyoruz geceli gündüzlü yine. Çok şık duruyor. Böyle çok fazla kalabalığı sevmeyip de yani böyle camda çok fazla kalın perde, tül perde görmek istemeyenler için bu çok narin bir desen üzerine yapılmış. Ee, altında da rolosu, gündüz roloyu kaldırdığında böyle sıkıcı, boğucu bir hava hiç olmayacak. Gayet şık duruyor. Yani bunu tercih eden insanlar da çok oluyor. Gelip görsünler, yeni çeşitler geldi. Bunlar üzerinde de yeni çeşitler geldi. Rolo blindlarımız var. Blackout'lu, normal, ince zebra çeşitlerimiz var bu şekilde.
Evet.
Yine bunun altına Rolo blind'la beraber yapıyoruz. Bunda iki rengimiz var. Bunlar da yüzde yüz self clean. Güneş ışıklarında kendini temizleyen kumaşlar. İki tane çeşitimiz var bunda bu şekilde.
Şimdi tabii ki önümüzde bayram. Fiyatlar da önemli değil mi? Buraya şimdi çağırıyoruz, yeni modeller, yeni tüller diyoruz ama fiyatlar ne durumda?
Ee, bayrama özel büyük bir indirim yaptık. yüzde yirmi beşe varan indirimlerimiz var. Buyursunlar gelsinler, bayram havasında güzel bir evlerini süsleyelim.
Evet.
Ee, aynen öyle.
Perdelerini baştan aşağı değiştirelim diyorsunuz.
Biliyorsun bir evi gösteren en büyük etken perdedir. Ne kadar şık bir koltuk alırsan al, ne alırsan al. Evin perdesi güzel olursa o ev çok şık görünür, güzel görünür.
Evet. Şimdi Gülay Hanım da uzun zamandır burada çalışıyor değil mi? Siz uzun zamandır e, burada müşterilerinizi ağırlıyorsunuz. Sizleri de tanıyorlardır herhalde.
Evet evet, sekiz yıla yakın bir süre oldu ben burada çalışıyorum. Yani büyük bir iş tecrübemin olduğunu düşünüyorum. Daha çok müşterilerimiz geldiği zaman hiçbir fikri olmayan müşterilerimize çok yardımcı oluyoruz. Renk konusunda ne nereye gidecek, ne nereye uyacak falan çok memnun oluyorlar. Yani gelip tecrübelerimizde de faydalanabilirler. <laughs> Buyursunlar gelsinler.